The greatest political movement of all time.
Dürüst olmak gerekirse bu
There's never been anything like this in this country and maybe beyond.
siyasi olarak dünyanın tarihinde gördüğü en büyük, en harika adım oldu.
And now it's going to reach a new level of importance because we're going to
Ve şimdi önemi daha da artacak.
Donald Trump, on dört Haziran bin dokuz yüz kırk altıda New York'ta dünyaya geldi. Askeri akademiden sonra Pensilvanya Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldı. bin dokuz yüz yetmiş birde aile şirketinin yönetimini babasından devraldı. İş dünyasında, eğlence sektöründe ve medyada adından söz ettirdi. Çırak, televizyon programıyla dünya çapında tanınırlığını artırdı. iki bin yılında Reform Partisi'nden siyasete atıldı. Yıllarca dünyanın en zenginleri listelerinde yer aldı. iki bin on altı yılında Hillary Clinton'a karşı seçimi kazanarak Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk beşinci başkanı oldu. F B I, C I A gibi kurumlarla ve Pentagon'daki generallerin bir kısmıyla uzun süren anlaşmazlıklar yaşadı. Amerika Birleşik Devletleri Gizli Servisi'nin yakın koruma hizmetini kabul etmedi ve danışmanlarından habersiz kararlarını sosyal medyadan duyurdu. Uluslararası alanda A B ve Çin ile ilişkilerin gerilmesine neden olan uygulamalara imza attı. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail Büyükelçiliği'nin Kudüs'e taşıması ve bazı Müslüman ülke vatandaşlarının ülkeye girişine kısıtlamalar getirmesi en çok tartışılan kararları arasında yer aldı. Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Putin ve Kuzey Kore'nin lideri Kim Jong-un ile görüşmesi tepkiyle karşılandı. iki bin yirmide başkanlık yarışını rakibi Joe Biden'a kaybetti. Seçim kampanyası sırasında Ukrayna'daki savaşı sonlandırma sözü, kürtaj hakkı ve düzensiz göçmen meselesi en çok tartışılan konular oldu. Pensilvanya'daki miting sırasında suikast girişimi oldu ve kulağından yaralandı. Kamala Harris'i yenilgiye uğratarak Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk yedinci başkanı oldu.